Gelmediler. Nerede kaldılar acaba? Artık nasıl bir lokantaysa bu.
İbrahimovic. Çılgın İsveçli. Bakıyor kaleye. Topu attı. İbrahim!
Öyle şut mu çekilir be kerkenes kuşu? Altyapı yok ki bizde altyapı. Olacağı bu işte.
Bak gene bir şey yap. Ya, ya ayıp ya, ayıp.
Bizim zamanımızda Metin Oktay bir şut çekerdi, fileleri yırtardı şerefsizim. Şeref stadında oynardık biz o zamanlar.
Ne oluyor ya?
Ne olacak? Senin oğlan milletin camını çerçevesini indirdi.
Hayat abi kaç seferdir diyoruz burada top oynama diye. Dinlemiyor senin oğlan.
Ya haklısın, haklısın. Vallahi özür dilerim ya. Biliyorsun bu bizim ailenin yüz karası. Bak sen al şunu kardeşim. Al şunu sen kocamine camını da yaptırtırsın. Ha? Al bakalım. Ben şimdi onun geçmişini hatırlatırım kendisine.
Eyvallah.
Ha. Gel lan buraya. Allah'ım akıl fikir dağıtırken sen neredeydin acaba? Vallahi sen ne mamalarla besledik, sen ne gerizekalıcıktın. Yürü!
Ya baba, vallahi bak istemeyerek oldu ya. Yemin ederim bak ya. Ama siz de biliyorsunuz dar sokaklı şehirlerde bizi büyütmeyi. He?
Oğlum. Canım. Ay canım oğlum. Ay oğlum bir cam kırmışsın ne olacak ya? <laughs> Oo, hemen yaptırtırız. Nasıl? Senin topun nerede?
Arkadaşım da kaldı.
Ha git al arkadaşından bakayım senin topunu. Hadi. Hadi koş da al da gel.
Alayım.
Al tabii. Al tabii. Al.
Ben olsam topu keserim. Vallahi keserim.
Ben de yakında topunuzu keseceğim. Ya çocuk bu sonuçta değil mi? Ha bir komşununkini kırmış, ha öbür komşununkini. <laughs> Ay. Ha.
Benim hiçbir suçum yok amirim.
Lan ne oluyor sabah sabah?
Abi selam. Ben yan komşunuz Hayat Ucu'nun oğlu Gıyasettin. Hani bizim bir top kaçma olayı olmuştu da. Alabilir miyim?
Oğlum sen manyak mısın? Niye sabah sabah milletin evine şut çekiyorsun?
Ya abicim olay aslında öyle olmadı. Yani şimdi bizim Yiğit kaledeydi. Ben de friki kullandım. Ronaldo olmuşum yani. Sert şut çektim. İşte ağaçtan sekti sizin cama pat diye girdi.
Oğlum sen gerizekalı mısın? Ha? Niye bizim bahçede top oynuyorsun?
Ya abi biliyor musun şimdi sokaklar araba dolu işte böyle. Kalabalık yani. Biz de burada oynayalım dedik.
İyi tamam al. Bir daha buralarda da top oynama. Git halı sahada malı sahada oynayın oğlum.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Çok delikanlı birine benziyorsun ha. İsim neydi acaba?
Oğlum sabah sabah sen bela mısın ya? Bak git kalbini kıracağım ha.
Abi adamın olayım. Yanına al beni mahallede gezerim ha.
Hadi abisi. Hadi. Hadi. Gerizekalılar mahallede ya.
Ferdi, ne oluyor? Kimdi o gelen?
Ya değişik hayatın değişik oğlu Gıyas işte bizim camı kırmış topla.
İyi, sana bir şey olmamış var.
Yok yok bir şey yok. Ne gülüyorsun? Ee, sen kapatsana gözünü ya, kapatsana kızım, ne bakıyorsun?
Tamam tamam.
Kapat.
Kapatıyorum.
Sabah sabah hepiniz de ayrı.
Salak.
Heh, gel gel. Gel bakayım buraya gel. Vallahi doğduğundan beri ilk defa sana karşı bir sevgi besliyorum. Bence tadını çıkar. Heh. Al bakayım şunu hadi. Al al hadi.
Baba yalnız yirmi dedik on veriyorsun. Ayıp ettim bak.
Babayla pazarlık mı edilir?
Baba bak söylerim. Bana para verdi babam. Camınızı bilerek kırdı derim bak.
Senin sıfatına evladım olacağına şöyle bir beyaz eşya olaydın da eskini verip yenini alaydım senin. Al şunu. Al şunu hadi al. Al yürü git kursa mı gidiyorsun nereye gidiyorsan.
Abi bu dedemizin zavazingosu kaçtaymış?
Dükkanı kapatır geçeriz.
Üst baş yapmak lazım şimdi takım makım.
E, İlla ki. Onur konuyu ya göğe açtı.
Ha, hiç gidesim yok ha. Şimdi gideceğiz oraya, sorular, sorular, sorular.
Ya kızlar hadi ya bir çıkamadınız ha.
Ay ne var beni? Öldünüz mü iki dakika beklediniz diye ya?
Hmm, öldük cennete geldik. Ne güzel olmuşsun sen.
Ay yemin ediyorum yavşamada bir dünya markasısın Karlos.
Hadi hadi bir konuşmayın artık. Hadi çıkıyoruz hadi.
Ya sen sabah sabah niye enerjimizi düşürüyorsun? Allah Allah.
Abicim bu kapıda sensör mü var? Gelince çalıyor.
Buyur Hayat abi buyur.
Hayırlı günler. E, şöyle bir açılın bakayım ben babanızla bir konuşacağım. E, Kandemir Bey merhaba. E, bizim oğlan sizin camı kırmış galiba. Gerçekten böyle paçalarıma kadar mahcubiyet içerisindeyim.
Estağfurullah beyefendi, olur böyle şeyler. Kaza işte.
Olur mu efendim, olur mu? Bilakis bizim oğlanın öküzlüğü. Kırılan camın parası neyse ben onu ödeyeceğim. Siz şey yapmayın.
Yok abi önemli değil ya. Sen sıkma canını. Ben kulağını çektim onun zaten.
Kulağını mı çektiniz?
Keşke sümsüğü böyle suratına geçiriverseydin. Evlat değil ki çünkü o. Bir haşerat.
O nasıl laf beyefendi? Yani canı sağ olsun. Önemli değil.
Yok efendim, yok yok. Yani ben her yıl şahsen kendisinin doğum gününde oturup böyle hüngür hüngür ağlıyorum lanet olsun diye. Neyse, tamam.
Ee, Hayati Bey amcığım bize tam çıkıyorduk. İşe yetişmemiz lazım. Ee, cam işini hallederiz ya. Ne olur kafana takma.
Çıkıyorsunuz. Ha, çıkın, çıkın ama bana bir anahtar bırakın, ben hocamı yaptırtıvereyim.
Tamam, tamam. Nerede anahtarımız?
Tabii, tabii, tabii. Kimde?
Yok abi.
Kimde?
Tamam Hayati amca. Anahtar kimde?
Ya kızlar şu anahtarı verin. Aha ben de ben de.
Al abicim sen yaptırıver. Allah razı olsun. Sağ ol. Olur mu?
Tamam.
Hadi çıkalım.
Hadi bize müsaade.
Hayırlı işler.
Ya kızlar hadi.
Hadi bakalım.
Dur hadi dur. Dağınığa bak.
Haydi. Haydi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?